Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis'e hoş geldiniz. Yine bir kripto para tanıtımları ile karşınızdayız. Biliyorsunuz birçok kripto para tanıttık. Bugün tanıtacağımız coin'in ismi EFI Coin. Efinity diye duymuş olabilirsiniz bu coin'i. Şuradan tablosunu da açalım. E, o açılana kadar şöyle. Evet. Şimdi EFI Token nedir? Ee, neden EFI Token'ı anlatıyoruz? Onlara bir bakalım. Efinity, e, daha önce ismini belki duymamış olabilirsiniz. Enjin Coin var. Enjin Coin'i duymuşsunuz, o duymuş olabilirsiniz. Enjin Coin'in bir N F T token projesi. Bunun e, I C O'sunu falan anlatmıştık hatırlarsanız. I C O'dan sonra belli bir şekilde fiyatlanmaya gitti EFI. Tabii I C O'dan I C O'ya girmeyen veya işte e, I C O'ya girmeyip tepeden alan arkadaşlar da oldu bu konuda. O yüzden e, eğer bir token I C O'suna girmiyorsanız e, piyasaya çıkar çıkmak almak çok mantıklı değil. Şu an E F I'ye baktığımızda şöyle E F I'ye baktığımızda E F I'nin tablosunda o gör, o yükselen pump'ı görüyorsunuz. Şöyle orada yükselen bir pump olduğunu görüyorsunuz. Şimdi burada tabi e, o pump'lar bittikten sonra artık E F I e, belli bir stabile gelmiş gibi gözüküyor. Burada bir dolar seviyelerinde gezen E F I'nin e, üç aşağı beş yukarı destek seviyeleri de zaten bu alanlara gelmekte. Şöyle baktığımızda bir nokta on bir dolar gibi bir alanda destek şu an e, direnç konumunda görebiliyoruz. Desteğine baktığımızda ise, yani desteğine üç aşağı beş yukarı desteğine baktığımızda da burada bir nokta sıfır seksen ikinin destek alanı olduğunu görebiliyoruz. Ee, istiyorsanız E F I'nin bir white paper'ını okumakla başlayalım. Önce proje neymiş, ne işe yarıyormuş, ee, niye yapılmış, yapılmasındaki amaç neymiş, onlara bir oku bakalım. Ondan sonra e, ne yapalım? Yine analiz yapmasını, incele, analiz yapmaya devam ederiz. Efinity Enjin tarafından geliştiren N F T'ler için yeni nesil bir blok zinciridir. Enjin iki bin on yedi yılında N F T alanı öncülük ederek gelişmiş E C R on bir elli beş N F T'nin N F T standartını yazıp ilk N F T oluşturma platformunu piyasaya sürmüştür. Parti teknolojileriyle birlikte Polkadot üzerine kurulan N F T, N F T'leri için özel olarak üretilmiş cross-chain çapraz zincir olarak herhangi bir blok zinciri tokenlarını destekleyecektir. Yani diyor ki herhangi bir blok zincirinin N F T tokenlarını destekleyebilirim diyor ilerleyen zamanda.
N F T çevre dostu, ölç-, ölçeklenebilir ve N F T'lerin günümüzde akıllı telefonlar kadar yaygın ve aynı şekilde kullanımının kolay olduğunu gele-, olduğu bir geleceği mümkün kılmak amacıyla tasarlanmıştır. Oyunlar, uygulamalar, işletmeler ve bireysel içerik oluşturucuların kendi N F T'lerini ana akım kitlelerine ulaştırmaları için tasarlanmıştır. Yani bu blok zinciri kullanarak, e, kendi N F T'nizi kendiniz oluşturabileceksiniz. E F I işlem ücretlerinin likide ödüller ve yönetim için tasarlanmış olan N F T'nin yerel bağlılığıdır. Yani N F I, N F T'nin coin'i E F I'ymiş. F T, Polkadot, Ethereum dahil olmak üzere birden çok fazla blockchain üzerinde hem fungible hem de non-fungible token desteklemek için tasarlandı. Saniyede bin işlem kapasitesine sahip olan sistem mevcut N F T ve Ether tabanlı protokollerin maliyet ve hız sorunlarını çözme potansiyeline sahip gibi görünüyor. Yani işlem hızı yüksek olduğunda gerek Polkadot'un ağında bulunan gerekse Ethereum'un ağında bulunan şu anlık, ee, bir hız yaşanan hız sorununa, e, çözüm sunacağını söylüyor ve diğer işte artık diğer, e, zincirlerle de direkt ekosistemlerle de uyumlu olduğunu söylüyor. Saniyede yedi yüz bin işlem arası kapasitesine sahip olan N F T şu an yaklaşık on beş T P S dar on beş T P S'de dar boğaz olan Ethereum ağında işlem gören N F T'leri büyük bir N F T'lerde büyük bir gelişmedir. Yani diyor ki e, Ethereum ağında, e, işlem gören ve yavaş ilerleyen N F T'lere güzel bir çözümdür diyor. Her bir N F T işlemi altı saniyede onaylanarak N F T işlemlerin ana akımına uygun için uygun uygulamalar için uygun hale getirir. Yani siz örnek veriyorum işte Ethereum ağında, e, bir işlemi otuz saniyede kırk saniyede yapabiliyorsanız burada altı saniyede F T, F T ile, N F T ile, N F I ile, e, F ile artık nasıl söylerseniz onunla yapabilirsiniz. Efinity Token, Efinity ağındaki tüm Efinity Token için, e, yani E F I'yi Efinity ağında kullanacağınız tüm işler için ücret ödeyebilirsiniz. Yani Efinity ağında, Efinity N F T ağında herhangi bir işlem yaparsanız bunu E F I Token'la ödüyormuşsunuz. Birkaç tane özelliğine bakalım. Her N F T için bir ağymış bu. Bakalım o neymiş. Polkadot üzerinde kurulmuş olan N F T kısa işlem süreleri ve düşük ücretlere sahip herhangi bir zincirden bir ağ taşımasına izin verir. Yani bir zincirdeki bir N F T'yi siz başka bir ağ üzerine taşıyabiliyor musunuz? Ee, biliyorsunuz zaten Polkadot'un ağ, ağ gelişiminin yüksek olduğunu söylemiştik. Ödül dağıtımı varmış. N F T madencileri madencileri değil ağ katılımcılarını ödüllenmiş. Yani siz N F T ağında herhangi bir işlem yapıyorsanız, N F T ağına katıldıysanız, orada N F T e, Efi-, Efinity'nin N F T ağına katıldıysanız, orada herhangi bir N F T işlemi yapıyorsanız Efinity tarafından size ödül dağıtılıyormuş. Sade ve kullanışlı Efinity de transfer ücretleri ihmal edilebilir düzeyde olup altı saniyede onay, onaylayan kullanıcılar birçok blockchain cüzdanına bile ihtiyacı yoktur. Yani dediğim gibi bu ağda yapacağınız herhangi bir işlemde süre kısalır. Şimdi şöyle bu beyaz sayfasını, white paper'ını okuduk. Şimdi bunu bir özetleyelim istiyorsanız. Öncelikle Ethereum ve e, Polkadot ağında ben uyumlu çalışırım diyor. Ethereum ve Polkadot ağında uyumlu çalışırım diyor. E, benim kuracağım N F T pazarıyla diyor kısaca. N F T pazarıyla oyunlar, uygulama, işletmeler ve bireysel içerik oluşturucular kendi N F T'lerini ana akım kriterlerine ulaştırmak için. Yani siz oyun, uygulama veya işletmeler kendi N F T'lerinizi oluşturup bu ağ üzerinden satışa sunabileceksiniz. O satışa sunduğunuzda da çok ucuz rakamlara, yani Ethereum ve Polkadot ağındaki diğer N F T e, zincirlerine göre e, daha az işlem ücreti ödeyeceksiniz ve daha az yapacaksınız. Örnek vereyim, işte Ethereum'da başka bir ağda kırk saniyede elli saniyede işlem dönüyorsa burada altı saniyede işlem dönecek. Ve biz tüm e, bu N F T'lerle de zincirlerle de birbirimize çapraz şekilde uyumlu olacağız demek istiyor kısaca. Yani projenin maksadı bu. Yine dediğim gibi E F I, Efinity, Enjin Coin'i, zaten Enjin Coin'i anlattık. YouTube kanalımızda var. Enjin Coin'in bir kuruluşu. Yani arkasında Enjin Coin var. A T H'ına baktığımızda bir yıl içinde en fazla üç nokta otuz yedi dolar olmuş. Şu an bir nokta sekiz dolar. Yani orta uzun vadede tekrar o seviyeleri görecek desek, e, görebilir ihtimali var desek yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şu an yüzde üç yüzden fazla kar getirebilir bir potansiyeli var. Max arzına baktığımızda da iki milyar adet, bin milyon iki milyar adet olduğunu görüyoruz. Max arzı da aslında çok büyük bir max arz sayılmaz. Tabi ileride dediğimiz gibi e, farklı işlemler olduğunda da burada e, azaltmalara gidebilir. Belki bir e, yakma işlemi yapılabilir. Yine bir staking kanalı açılabilir. Onlara bakmak lazım. Tabi şu an e, yeni çıkmış bir coin için bir dolar bence güzel bir fiyat. Zaten bunun I C O'sunu da anlatmıştık. Yani çok güzel talepler geldiğini e, bunu anlatmıştık. E, sadece şu an e, piyasada alım kararsızlığı var. Burada da dediğimiz gibi destek seviyeleri ve direnç seviyeleri belli. Şöyle bir tuttuğumuzda şöyle yaparsak biraz daha mantıklı olur. Demin anlattığım gibi burada bir nokta on biri kırması lazım. bir nokta on biri kırarsa hedef yenilenir, yenilemezse de bir nokta sıfır sıfır sekize kadar geri çekilir. Yani bu coin'de e, böyle kısa al satlar için şu an ne diyelim? Şu an erken olabilir açıkçası. Yani böyle kısa al satlar için şu an erken olabilir. Bu coin biraz daha böyle Ne için söyleyebiliriz? Bu coin biraz daha böyle e, alacaksınız, biraz kenara atacaksınız. Kenara attıktan sonra e, belli süre sonra kendini göstermeye başlar diye düşünüyorum. Tabi destek ve direnç seviyelerinde EFI Coin'de de burada da takip etmeniz lazım. Şu an destek ve direnç seviyelerini çizdik. Tabloya baktığımızda kötü bir tablo yok. Niye kötü bir tablo yok? Zaten yeni çıkan bir coin'in pump yapması çok normal. Ondan sonra ee, bakın şurayı kaçırmayın. beş Ağustos'ta dokuz Ağustos dört gün içinde kendini biraz toplayabilmiş. Sonra tekrar aşağı yönlü kırılımlar tabi burada gelmiş. Tabi burada dediğim gibi yani yeni bir çıkan bir coin zamanında pump yapılıyor. Burada dediğimiz gibi bu sarı kanalları takip ederseniz oradan güzel işler çıkabilir diye düşünüyorum. Twitter adresine baktığımızda da yani iki yüz doksan dört bin adet takipçisi var. Yani boş bir e, şey değil bu. Pardon, bu Enjin'in e, Enjin Efinity'nin şeyi neredeymiş? Hemen onun Twitter'ına bakalım. Enjin'in Twitter'ı. Efinity'nin Twitter'ı yok muymuş? Bizi oradan yanılttı o tıklayınca. Herhalde sadece Enjin'in için yapmış. Bakayım, yok. Tamam, yani sadece Enjin üzerinden anlatıyor zaten. Hemen bakalım başka var mı? Efinity nokta i o, Efinity ve şöyle bakalım. Yani yok, sadece ee, Efinity kendi için şuradan var mı bir Twitter adresi? Twitter Efinity nokta i o'ymuş. Evet, tamam, bulduk. Buraya koymamış CoinMarketCap onu. Şurada yok. Twitter'ında yok. Evet, tamam. Twitter adresi de bu arkadaşlar. Efinity nokta i o. Efinity nokta i o. Buradan takip edebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlar için. on bine yakın takipçisi var. Ee, O K X'te O K X'te listelendi. Bu zaten biz O K X grafiği üzerinden bakıyoruz hatırlarsanız. Burada Efinity ile ilgili gelişmeleri buradan takip edebilirsiniz. E dediğim gibi yeni bir coin. Yani yeni pump yapmış bir coin. O yüzden bakın CoinMarketCap bile e, şeyi güncellememiş yani. Twitter adresini bile güncellememiş. E, dediğim gibi daha A T H ile ilgili çok e, yüksek veriler de gelebilir. Bunları takip edebiliriz ama okuduğum videonun başında okuduğum e, projeler bence mantıklı, güzel. Eğer dediklerini yapabilirlerse ileride yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte fiyatlanması güzel gelebilir diye düşünüyorum. Dostlar, aklınıza takılan bir şey varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Al satları e, Twitter, Telegram adresinde paylaşıyoruz. Analizleri hem Telegram hem Twitter adresimizde takip ediyoruz. Telegram ve Twitter adresimize üye olmanız sizin karınız olacaktır diye düşünüyorum, yatırım tavsiyesi olmakla birlikte. Kendinize iyi bir bakın. Bir başka kripto para tanıtımında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.